Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yine Mortis'leyiz arkadaşlar. Mortis'le arkadaşlar çok çok efsane goller atmaya çalışacağız arkadaşlar. Maçın sonrasında da daha önce açtığım bir maçı gösterecektim ama gösteremeyeceğim. Çünkü Mortis'im 400 kupa ve üstü değil. Seni bitirmeye geliyorum. Katliam yapacağım. Hayır. Ah! Ya bu adam tik ya. Hadi at. Onu da atamasaydın zaten seni Supercell şikayet edecektim. Allah Allah bismillah tövbe ya Rabbim. Ne yapıyorsun çılgın? Varlıya çok çılgın arkadaşlar. Ama ben de çılgınım. Hem de olanamayacak kadar. O ya bu ne biçim bir gol ya. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en saçma maçtı bu. Gerçekten hayatımda gördüğüm en saçma <laughs> maç. Nasıl bir maç bu ya? Uy. Lan nereden burada olduğumu tahmin ettin? Arkadaşlar bu biraz deli çıktı. Mülayim Nita. Sen ne yapıyorsun? Kendi kalene mi atacaksın? Bu arada intihar edersen seni gerçekten Supercell şikayet etme ihtimalim çok. Allah, Allahu Ekber. O ne oldu ya? Orada ne oldu anlayamadım ya. Ya bu ne biçim adam, ne adam futbolcu çıktı ya. Kol şu sinir emojisini atsam ben de ona Supercell'e şikayet edeyim. Ya Allahu Ekber. Ya bir de savunmaya gelmiyorsunuz. Topu atıyorsunuz. Savunmaya gelmiyorsunuz. Bekliyorsunuz orada böyle böyle. Bizim takım arkadaşa gol atsın. Keyfine geliyor. Gol atmak istemiyor. Keyfine geliyor diye. Oh ne güzel maçı kaybettik. Yandan yandan yandan. Maçı kaybettik. Üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Üçüncü maçta video kapanırsa, yani yer dolarsa arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoppa hoppa hoppa. Kaç hotla rotta rotta. Sen poponu kırarım. Küreğimle. Hatta seni mezara gömerim. Bak bana bulaşma, pisimdir. Tersim pistir ona göre. Seni görmediğimi mi sandın? Tövbe bismillah abi, bir daha yapmayacağım bak be. Gerçekten bir daha yapmayacağım abi. Ana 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 tenini altınlarını altınlarına teker teker yalayayım. Dürüt düdüt dürüt düt dürüt dürürürürürürü rürürürürürürü rürürürürürürürü rürürürürürürürü. Allah be! Ya çok iyi vurmuştum. Falsola gitmişti ya. <laughs> Sana bir daha yaklaşmasam iyi olur. Sen iyisin sen. Ya adamlar takım oynayışı yapıyor ya. Arkadaşlar biraz sıkıntı bu maç. 3 kere vurmam lazım. Ben triket atabilir miyim? Atabilirim. <laughs> Abla arkadaşlar bir videomu 800 izlemişsiniz. Tamam iyi de 800 izlenme 5 mi? 5 yanla öldüm. 800 izlenme yapmışsınız. Ama arkadaşlar videoyu çok beğenmemişsiniz. Ve birisi bana kötü bir yorum yazmış arkadaşlar. Ya Ninja Mortis. Ya niye ultimi atmadım orada? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.